Merhaba Selen, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi ilk önce seni bir tanıyalım. Video izleyecek kişiler önce bir seni tanısınlar. Zaten ben tanıyorum.
Olur.
İlk önce şöyle sorayım. Hangi liseden mezunsun? Onunla bir başlayalım.
Ben Enka Lisesi'nden mezunum.
Güzel. Şu anda hangi okuldasın?
Şu an Dartmouth College'dayım.
Dartmouth.
Amerika'nın Amerika'nın iyice kuzeyinde Ivy, yedi Ivy'den bir tanesi.
Evet. Güzel, çok güzel. Ben biliyorum senin ne kadar başarılı ve çok çalışan bir öğrenci olduğunu. Bu arada sen övülmeyi de çok şey yapmıyorsun ama ben öveceğim seni, merak etme. Peki bu okulu neden tercih ettin?
<laughs> Oldu.
Niye o kadar kuzeye gittin? Niye burası? Onu bir sorayım ilk önce.
Benim abim de buraya gelmişti ama onun dışında da en çok son kararımı yapmamda etkili olan şey, burası özellikle undergrad seviyesinde çok fazla araştırma olanağı veriyor öğrencilere.
Hı hı.
Hatta o kadar çok ki genelde e, graduate student laboratuvarlarında undergrad'ler girince undergrad'lere öncelik veriliyor. Ve işte istediğin herhangi bir profesöre, istediğin herhangi bir graduate student'a her zaman e-mail atabiliyorsun ve e, her şekilde genelde laboratuvarlarında boş yer varsa tabii ki kabul ediyorlar seni.
Çok enteresan.
Yoksa yani işte konuşmaya devam ediyorsun, açılırsa sana haber veriyorlar genelde. Ama hep böyle bir araştırmaya doğru gidişat oluyor.
Yani
Özellikle bu kadar erken yaştan araştırmaya girebilmek bana ilginç gelmişti.
muhteşem. Çok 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 enteresan. Bak ben bunu gerçekten hiç bilmiyordum. Bu muhteşem bir şey. Ben de kimya mezunu olduğum için, sen bölümünü de söyle bu arada, bölümünü söylemedik.
Kimya mühendisliği şu anki durumda.
Kimya mühendisi. Aynen. Ben de kimya mezunu olduğum için research yapmak ve bir research'te bulunmak ne kadar değerli olduğunu özellikle bu alanda devam edeceksen biliyorum.
Evet.
Dartmouth'un böyle bir şey olduğunu biliyorum. Muhteşem bir şey bu. Sen şu anda bir research.
Mesela ben şu an research yapmıyorum ama bu dönem kimya dersi aldım. Kimya dersi aldığımda da laboratuvarda e, benimle ilgilenen e, teaching assistant kendisi şey demişti bana ve birkaç başka arkadaşım, işte hiçbir zaman research'a bakmak isterseniz benim işte çalıştığım research bu alanda, bana e-mail atabilirsiniz, size yardımcı olurum dedi kendisi zaten.
Hı hı. Süper. Süper, süper, süper.
O yüzden böyle de laboratuvardan doğrudan iletişim kurup girebiliyorsun ama ta- hiç tanımadığın profesörlere de e-mail atıp her zaman katılabiliyorsun.
So a hundred has
Valla şahane bir şey. Gerçekten yani bu, bu süper bir bilgi oldu.
that.
Şunu sorayım. Oraya geleceğim tekrar. Seninle alakalı orayı merak ediyorum ama e, ilk önce şunu sorayım.
Yeah.
Hangi sınavlar aldın?
All right, my city is
Önce bir S A T ile bak.
Ee, S A T yaptım,
thirty-seventh largest city in Washington state
Hı hı.
TOEFL yaptım.
and the one thousand one hundred eighty-second largest city in the United
Onun dışında I B yaptım ama bizim dönemimizde I B sınavları iptal olmuş. O yüzden I B sınavlarına girmedim.
uh, thirty-four thousand.
Hı.
Pandemi yüzünden.
Evet, pandemi yüzünden.
Güzel. Peki bir sorayım.
Ee,
E, S A T'de kaç puan yaptın? Unutmamak için soruyorum.
S A T'de benimki Covid dönemi olduğu için S A T'ye bakmıyorlardı. Onu da eklemiş olayım. Ama benim gönderdiğim bin dört yüz doksandı. Dartmouth'un da genelde ortalama kabul ettiği S A T bin dört yüz doksan gibi, bin dört yüz doksan ve üstü gibi kabul ediyorlar.
Hı hı.
Şu an S A T'ye bakma oranları düştü diye biliyorum.
Düştü.
Şeyde mesela e, athlete'lerde özellikle eskiden S A T requirement'ı vardı. Belli bir seviyenin üstünde olması. Seviyeyi hatırlamıyorum da artık onu da iptal ettiler. O yüzden S A T'ye genel bakma oranları azalıyor gittikçe. A C T konusunda bilmiyorum ama S A T için en azından.
Hı hı, hı.
Ha, bir de S A T subject test'te yapmıştım.
Heh, doğru.
Ama onu sonuçta galiba ben gönderiyorken iptal ettiler. Kabul etmiyorlardı göndermeyi.
Evet, senin gönderdiğin sene ben beraber çalıştığımız için, e, o sene subject'ler bitmişti ama o en son alanlarınkini aldılar.
Evet.
Sen gönderdin mi bilmiyorum.
Evet. Göndermedim galiba ama sınavı oldu.
Hı hı, hı.
Bilgi olarak bulunsun.
Evet. Peki okul ortalaman?
Okul ortalamam gönderdiğimde doksan dört olmalı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Kümülatif. Ee, tam olarak tabii tam neydi hatırlamıyorum artık, biraz zaman geçti ama doksan dört civarı olmalı.
E, tabii haklısın, haklısın. O civar zaten o şey değil, çok net ne olduğunu söylemen değil. Bir fikir oluşturması açısından önemli. Peki şunu da sorayım. Asıl oraya geleyim. Neden kimya mühendisliği? Böyle çok klasik bir soru oldu ama ben de kimya okuyan birisi olarak ne kadar zor bir bölüm olduğunu biliyorum ve neden kimya mühendisliği tercih ettiğini merak ediyorum.
Benim için birazcık dokuzun yazındaydı galiba. Tam ne yapmak istediğimi o sırada bilmiyordum. Ama birazcık araştırayım diyordum. Ben spesifik olarak Columbia'nın sitesine bakmıştım. Çünkü en fazla major orada var diye bana söylenmişti. Ama siteyi okuyup bildiğin böyle major minor ne var diye teker teker hepsini basıp basıp okuyordum yani sırayla giderken. O noktada e, zaten kimyayı sevdiğimi, işte genel feni sevdiğimi, matematiğin iyi olduğunu onların farkındaydım. Ama tam ne yapmak istiyorum daha bilmiyordum. Ondan önce psikoloji okumak istediğimi düşünmüştüm ama fikrimi değiştirmiştim. O yüzden acaba daha mühendislik ve fen bölümüne mi baksam derken kimyayı sevdiğimi bilerek kimya mühendisliği diye bir bölüm varmış dedim. Baktım, okumaya başladım. Bana ilginç geldi.
Çok güzel.
Ondan sonra asıl kararlarımı şeyde vermiş oldum. Ee, dokuzuncu sınıfın yazında, onuncu sınıfın ve on birinci sınıfın yazında hep e, staj yaptım. dokuzuncu sınıfınki o kadar kimya ile alakalı değildi ama bir tane parfüm şirketinde yapmıştım. Daha ama e, marketing kısmını görmüştüm birazcık ama bir gün beni işte fabrikaya götürdüler. Oradan azıcık görmüştüm. onuncu sınıfın yazında e, kimya prodüksiyonu, yani belli kimyasallar yapan bir tane fabrikada çalışmıştım. O Yalova'daydı. O yüzden Yalova'da kalmıştım onun için. Orada da işte şeyde Research and Development tarafına daha çok bakmıştım. Sonra on birinci sınıfın yazında da e, ilaç e, hazırlayan bir tane fabrikada yapmıştım. Orada da kalite kontrolde yapmıştım. Stajlarım yoluyla ben aslında tam karar verdim. Ya öyle diyorum.
Yani şu anda söylediğin çok değerli bir şey ve ben de bütün öğrencilerime bunu tavsiye ediyorum. Yani sadece çok güzel başladın aslında. Yani sadece üniversitenin şeyine girip burada ne varmış, bu bölüm okur muyum diye değil de gerçekten bunu hissederek, orada görerek yapmak muhteşem bir şey. Gerçekten çok güzel bir örnek oldu. Peki şunu sorayım. Research dedin. Neden kimyayı seçtiğini de anladım. Peki ileride kimya mühendisliğinden sonra, yani bak, kimyanın şöyle bir handikapı, handikapı değil de aslında iyi tarafı var. Kimya okuyan insanlar çok farklı bölümlere kayabiliyorlar.
Evet.
Yani Research and Development'a kayabiliyorsun, şirkette çalışıp pazarlama kısmında çalışabiliyorsun vesaire vesaire. Şu anda tabii belli olmaz, daha yenisin ama ne var hak, aklında yani? Research'ı çok anlattığın için soruyorum. Research devam etmeyi düşünüyor musun?
Şu an şu an burada research yapmak istiyorum zaten. İşte ne zaman yapabilirim programıma göre göreceğiz. Ama asıl üniversite bitince Ar-Ge en çok ilgimi çekiyor.
Çok.
Ar-Ge'de de kimya, mühen- kimya mühendisi olarak çalıştığın için, daha process optimization ile çalıştığın için Ar-Ge seviyesinden fabrika seviyesine geçişte çok fazla kimya mühendisleri etkili oluyor. Öyle bir şeyde çalışmak şu an ilgimi çekiyor. Ama işte ne olur ileride bilmiyorum. Sonuçta daha üniversitenin birinci senesindeyim.
Tabii canım, daha her şey için çok erken. Ama sana şunu tavsiye ederim. Aynı lisede yaptığın gibi stajlarına devam et imkanın varsa. Yani her yaptığın staj sana burada daha da önünü açar, daha da büyük açar.
Evet.
Peki dürüst bir soru soracağım sana. Dürüst olmanı istediğim bir soru soracağım. Zor mu?
Zor. <laughs> Zor.
Değil mi?
Zor. Yani zor bir üniversiteye girmek için çok uğraşıyorsun ama benim tabii herkes söylüyor gidince de zor olacak diye ama gelmeden gerçekten fark etmiyorsun ne kadar günlük hayatının zorlaştığını.
Ya. Ya.
Çünkü kampüste yaşıyorsun, tüm hayatın okul etrafında dönüyor. Arkadaşların derken gene kendini birazcık soyutlayabiliyorsun ama zor. Özellikle üst seviye okulları amaçlayan insanlar için düşündüğünden büyük ihtimalle çok daha zor olacak.
Zor değil mi? Çok zor. Ya işte bunu ben her zaman anlatmaya çalışıyorum. Yani yapabileceğini gözün kesmiyorsa ya da ben üniversitede daha rahat bir üniversite hayatı tercih edeceğim diyorsan bunu iki kere düşünmek lazım. Gerçekten.
Yani bizde gerçekten ben uykuyu çok önemsiyorum. O yüzden kendim için en azından mesela tamam bu problem setin yüzde seksenini yaptım artık uyuyabilirim gibi kendime şey yapıyorum ama çok fazla işte sabah üçe, her akşam üçe dörde kadar ders yapıp sabah sonra dokuzda kalkıp derse gene giden arkadaşım var benim.
Ya. Ya. Pişman mısın?
Yani Buraya geldiğim için mi?
Evet.
Ha, sorduğunuz haftasına bağlı. Bu haftanın başı benim için biraz kötüydü. Şu an ama pişman değilim ama haftanın başında sorsaydınız kötüydü.
Evet.
O zaman pişmandım diyebilirdim.
O zaman pişman değilsin. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
O pişmanlık değil. O, o anki stresten dolayı kime sorsan herkes söyler.
Evet.
Çok güzel. Peki şeyi sorayım. Onu sormadım aslında. Oraya geri dönmek istiyorum. Sen I B'de hangi dersleri aldın?
Ben I B'de H L, kimya, matematik, psikoloji, S L, Almanca, İngilizce, fizik aldım.
Diyordum bu arada. Hı hı. Süper. Süper. Peki şu anda fizik görüyor musun?
Ben ha, şu an ne görüyor muyum?
Fizik alıyor musun? Fizik.
Fiziği birinci dönemimde aldım.
Anladım.
Bizim işte size e, şeye başlamadan önce birazcık anlatmıştım.
Evet, konuştuğumuz aynen.
Sömestr sistem değil, quarter sistem gittiği için şu ana kadar benim iki dönemim geçti. Her dönemde genelde üç ders alıyorsun.
Hı hı.
O yüzden totalde şu an altı ders almış bulundum gibi.
Süper. Aslında quarter sistem bence sömestr şimdi düşününce gerçekten çok daha mantıklı ve daha nasıl anlatsam hani kompakt bir şekilde gitmek açısından da ve hata yaptığında o hatayı telafi etme açısından daha iyi bir sistem bence.
Yani şey oluyor. Şey oluyor. on hafta olduğu için bizim dönemlerimiz sadece çok çok hızlı gidiyor. O yüzden tatillerin uzun oluyor ama çalıştığın süre boyunca hiç mesela kötü bir gün geçirme opsiyonun olmuyor. Çünkü hiç durmadan ödev, hiç durmadan ödev, hiç durmadan iş, hiç durmadan ders oluyor. Hasta olduğun anda kilit oluyor her şey. Ben iki hafta önce işte hafta sonu ateşim çıkmıştı.
Hı. Evet.
Pazartesiye kadar ateşim kendini toparladı. O yüzden gene şey olmuştu ama bir önceki dönem mesela ateşli ateşli yine de derslere girip yine de not aldığım çok oluyordu yani.
İşte.
Zorundasın. Bir tane ders kaçırdığın anda çünkü çok o bir ders gidiyor.
Evet.
Bizde bir de sınavları falan da çok böyle sıkıştırarak yapıyorlar. Üçüncü hafta sınav oluyorsun, yedinci hafta sınav oluyorsun ve onuncu hafta sınav oluyorsun en az genelde. Benim birinci dönem e, dört tane, beş tane sınavı olan bir tane dersim vardı. O yüzden her iki haftada bir sınav oluyordum.
Çok iyi.
Öyle olunca da bir ders kaçırınca sınavda sonra çok zorlan, zorlanıyordum. Ödevlerim bir anda gidiyor. O yüzden hiç durmadan okula ve derse dikkat etmen gerekiyor.
Çok güzel bir şey söyledin. Onu diyordum işte. Ee, her okulda böyle değildir bu arada, her üniversitede ama burada anladığım kadarıyla ders takibi çok önemli.
Evet.
Peki hocaların nasıl? Hocalarla ilişkin, hocaların tavrı, ders anlatan hocaların kalitesi diyeyim daha doğrusu.
Bizim okul çoğu I B'ye göre özellikle çok daha küçük. O yüzden işte genelde hep faculty ve student ratio'dan bahsediyorlar. Ben çok fazla mühendislik için e, introductory ders alıyorum. O yüzden benim genelde birazcık daha büyük sınıflarım oluyor. Ama yine de kendini soyutlayıp profesörle kişisel bir ilişki kurman çok kolay. Bizim okulda özellikle mesela e, okulun kendi yaptığı bir tane uygulama var.
Hı, çok
Bedavaya her dönem bir tane profesörünü öğlen yemeğini götürebiliyorsun. Burada bir tane böyle düzgün güzel restoran var.
güzel.
Birazcık yokluğun içindeyiz ama bir tane güzel <laughs> restoranımız var.
<chuckles>
Oraya işte bir tane profesörünü önceden arayıp rezervasyon alıyorsun. İşte profesörümle yemeğe geleceğim diyor. Okul yemeğin parasını ödüyor. Sen profesörünle yemeğe gidebiliyorsun.
Vay, çok enteresan bir şeymiş ya. <chuckles> Bugün çok duymadığım şeyler duyuyorum. Çok iyi.
<laughs>
Peki şunu sorayım. Kampüs hayatı nasıl oraya değinmişken?
Kampüs, bizim kampüs özellikle çok izole bir yer etraftaki şeylere göre. Kışın bir de inanılmaz soğuk. Ee, kışın ilk geldiğimizde, tam ilk geldiğimizde değil de geldikten böyle bir iki hafta sonra falan herhalde en yüksek soğuk seviyesine geldik.
<unintelligible>
Mesela eksi yirmi derece çok normal bir derece benim için artık.
Oo, normal.
Bu sabah, bu sabah mesela hava durumuna baktım. En yüksek eksi bir, en düşük eksi yirmi birdi. Bu çok normal bir gün.
<chuckles> Oh, oh my God.
<laughs> Mart'ta.
Yani. Aa.
Ee, çok o yüzden kışın dışarıda olmak zorluyor <laughs> birazcık insanları. Ama öyle olunca da işte kayak imkanları, buz pateni imkanları. Ben hayatımda buz pateni yapmamıştım pek. Burada şimdiye kadar bayağı birkaç gündür gidiyorum. Çok geliştim. <laughs>
Okulun sana kattığı şeylerden birisi.
Evet, buz pateni konusunda. E, dört senenin sonunda bayağı iyi olabileceğime inanıyorum.
Vallahi süper, süper ya. Peki yani bu biraz tabii şey ama zaten söyledin aslında.
Ne?
Çok yoğun hani okul.
Evet.
Zaten sosyal hayata da çok zaman kalmıyordur diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Burada e, sosyal hayat en çok fratler yoluyla yaşanıyor. Gene çok izole olduğumuz için etrafta özellikle gece eğlencesi konusunda pek bir opsiyonun olmuyor.
Hı hı.
E, o yüzden frat hayatı çok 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 önemli.
Hı.
Kampüsün yüzde yetmişi frat slash sorority'lerde bir yerde bağlı oluyorsun genelde. Ee, o yüzden insanlar işte gün içinde çok çalışıp sonra akşam sapıtma modu çok bilindik burada.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Güzel. Peki şunu sorayım. Bu da güzel bir yere geldi. İnsanlar çok competitive mi? Yani böyle çok rahatsız edici derecede böyle bir hırs var mı yoksa herkes kendi işinde mi?
Benim genel gördüğüm, deneyimlediğim kendi arkadaş çevremde pek görmedim öyle. Yani derslerimizin çoğu curved ama birkaç tane psikopat hikaye duydum. İnsanlar curve yüzünden böyle garip davrandığını. Ama kendim hiçbir şey görmedim, deneyimlemedim.
Hı.
Bizim genelde şey STEM derslerinde zaten herkes zorlandığı için, her şey çok zor olduğu için herkes birbirine yardım etmeye açık. Okul da sana yardım etmek için uğraşıyor yani.
Güzel. Çok güzel.
Çünkü zor bir ders sonuçta.
Hı hı. Peki.
Ee, ama bazı mesela ekonomi derslerinde falan öyle bir şeyler olduğunu duydum. Ee, onun dışında ama bilmiyorum.
İyi, gene iyi. Gene iyi, gene iyi. Çok garip garip hikayeler duyuyorum çünkü başka okullarda tabii ki.
Evet.
Kendi okulumda da yaşadım var böyle enteresan durumlar gerçekleşebiliyor. Var mı?
Yani ben pek bir şey duymadım şimdiye kadar.
Güzel güzel. Ama seni şey gördüm, okula adapte olmuş gördüm. Bu güzel bir şey. İlk senesinde adapte olamayan çok öğrencim olabiliyor yani.
Evet.
Bu o da büyük bir sıkıntı yaşatabiliyor. Çok güzel.
Ee,
Benim için şey biraz şans oldu. Bizim sene buraya gelen senede dokuz tane Türk vardı ki normalde hiç böyle olmayan bir sayıda. Çünkü bizim incoming class genelde bin yüz kişi civarında falan oluyor.
Oo.
O yüzden dokuz tane Türk ona kıyaslarsan işte yüzde bir oranı falan oluyor.
Evet.
Ama gene de çok önemli oldu benim için. En iyi, buradaki en yakın arkadaşım Türk. İşte her gün Türkçe konuş, evet, her gün Türkçe konuşabilecek bir insanım oluyor.
Ha, onu soracak.
Üst sınıflarda da hem insan alıyor hem de üst sınıflarda da tüm böyle Türkler hep birbirimizi tanıyoruz.
Arıyor değil mi?
Hep bir gün birilerini görüyorum. Herkes birbirini tanıdığı için ve yakın böyle olduğu için de o kısım da güzel oluyor. Yani üniversitenin küçük olmasının bir iyiliği de hiç durmadan nereye girsen tanıdığın bir insan görüyorsun.
Onu da soracaktım aslında. Çünkü genelde bana sorulan öğrencilerimden duyduğum hani fikir alışverişi yaparken işte küçük üniversite mi, kampüs üniversitesi. Şimdi kampüs üniversitesi olmasının faydalarını ve zararlarını üç aşağı beş yukarı anladım. Demek ki küçük üniversite olmasının da böyle bir avantajı var. Hani kaybolmuyorsun.
Evet.
Çünkü Berkeley'de
Hem avantaj hem de negatif de olabiliyor. Çünkü işte hiç durmadan aynı insanlar etrafında sevmediğin birileri olursa onları da tabii çok görüyorsun. Ama sevdiklerin olunca onları da çok görüyorsun.
Allah korusun kavga etsen küssen ortalık karıştı. Kimse kalmayacak.
Evet.
<chuckles> Yok.
Birazcık o yüzden liseye benziyor o açıdan. Yani çok fazla büyük üniversitede kaybolabilen insan oluyor ama burada gene lisenin birazcık daha büyümüş hali gibi.
İşte o biraz tercih meselesi. Hani bunun hoşlanan olabilir, hoşlanmayan olabilir.
Evet.
Mesela Berkeley'de okuyan bir öğrencim vardı. O da aynı şey. O da şöyle söylemişti. Çok kalabalık. Yani bir gördüğüm insanı bir daha göremiyorum falan. Her gün farklı insan görüyorum gibi bir şey söylemişti.
Evet.
O da bir de şey. Ee, şimdi yavaş yavaş sona geleyim. Bana çok güzel bir zaman ayırdın zaten. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi birinci sene bitiyor. Üçüncü quarter'dasın değil mi şu anda? Üçüncü quarter bitiyor.
E, ikinciyi bitiriyorum, üçüncüye başlayacağım.
Üçüncüye başlayacaksın. Ee, senden şunu isteyeceğim. Bir söz isteyeceğim çünkü. Son sınıfta da bu söyleşiyi tekrarlayacağız seninle.
Olur, anlaştık.
Şimdi video kayıt halindeyken bu sözü alıyoruz ki sonra yok hocam şöyle oldu, yok hocam böyle oldu bilmem ne almayayım yani senden.
Yok, size her zaman zaman ayırırım, merak etmeyin.
Teşekkür ederim Selen'cim. Zaten bir kere yani ikiletmedim. Çok teşekkür ederim. Ee, şeyi de sorayım sana. Özlüyor musun Türkiye'yi? Son sorum.
Çok fazla Türk olduğu için Türkiye'yi o kadar özlemiyorum. Türk yemeklerini özlüyorum. Bir de ailemi özlüyorum tabii ki.
<chuckles> E tabii aileyi özlersin. O zaman buradan ailene de...
Kafeterya ama kafeterya yemekleri özletiyor.
E, değil mi? Değil mi? Buradan aileye de selamlar o zaman.
İletirim.
Tamamdır. Selen'cim çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Seni öpüyorum.
Ben de size hocam.
Görüşürüz. Bay bay.